Evet, sanmayın ki kedilerin <laughs> duyguları yok. Zoro bana küstü. Zoro bana küstü. Buna artık %100 eminim. Pas vermiyor. Eski samimiyetimiz yok. Elinden kuşunu, yakaladığı kuşu alınca Zoro bana küstü. Oğlum, şşş, yapma. <laughs> Papağan alacağım sana, şşş yapma diyecek ya. Sen seyrettin mi o videoyu? Seyretmedim. Gel bakayım. Gel, gel oğlum. Gel. Gel bir seveyim seni lan. Gel bir seveyim lan. Özledim seni. Gel. Gel, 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 gel. Aslan oğlum benim. Gel sana mama vereyim. Ha? Ha, tavuk yer misin? Tavuk yer misin hacı? Gel, gel hacım, gel, gel, gel. Gel. Gel oğlum, gel, gel. Gel oğlum, gel. Gel sana tavuk vereyim, gel. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Pis, pis. Ha? Yersin değil mi? Gel. Tamam, gel. Aşağıya gel, gel, gel. Buraya gel. Buraya gelmen lazım. Heh, aferin. Aferin oğlum. Gel. Heh, gel. Gel buraya gel. Nereye? Küstün mü? Heh. Ha. Pasta vermiyor namussuz. Sen benim kuşumu elimden aldın diye. Oh. <laughs> 2 gündür eve gelmiyor. Küsmüş. Harbi harbi küsmüş. Bunu daha önce de yaşadım. Bunu harbi daha önce de yaşadım. Evet. Yapacak bir şey yok. Kedimizi küstürdük. <laughs> Bir şey değil, eve uğramaz oldu. İki lokma bir şey yiyip kaçıyor. Eskiden gelir bana sürünür, üzerime çıkardı. Onların hiçbiri kalmadı artık. Bakalım ne kadar sürecek bu. Ben hiçbir şeyin eskisi gibi olacağını düşünmüyorum ama. Evet.
Allah'tan umut kesilmez. <laughs> Sen benim kuşumu elimden aldın. <laughs> Kuşumu elimden aldın. Benim nazlı burunum. Benim nazlı burunum. Yoshi şeyle bizim Keleş'le kavgalaşıyor. Hiç bizimkinin karıştığı yok. Buruna karışmıyor. Evet, enteresan. Keleş ne Bruno'ya ne de şeye karışıyor. Bizim Zoro'ya karışıyor. Bir kedimiz daha var. O da erkek. Onunla da dalaştığını görmedim. Evet. Ama <laughs> şeyle araları limoni, birbirlerine kıl kaptılar. Bu arada Yoshi eve gelmez olduğu için zayıfladı. Bu bizim Yoshi değil mi? Yoshi. Anam anam, ateşi var bizim çocuğun. Neyse, bütün gece sokaktaydı. Uyusun. Uyusun bakalım. Oh. Koko bir şey yemiyor. Harbi beni yoruyor bu. Harbi yoruyor. Açım moduyla geliyor, gözümün içine bakıyor. Önüne bir şey koyuyorum. Koklayıp çekiliyor. Şey alalım bakalım. Bugün somon balığı alacağım Koko için. Somon haşlayacağım. Bakalım ona nasıl tepki verecek. El değebilse şey bizim garibi balık yağıyla, şırıngayla verdiğim balık yağıyla ayakta tutuyorum. Sabahları bir işaha geliyor, iki lokma bir şey yiyor. Dün sabahtan iki şırınga balık yağı vermiştim. Akşam bir şırınga balık yağı verdim. Üç şırınga. Yetmez aslında. Daha fazla verilmesi lazım ama arada bir şeyler de yeme ihtiyacı duyuyor. Kedilerin yiyip içmemesi gerçekten büyük sorun. Çünkü onları hem hayatta tutacak şey o, hem de bir kedi yemek yemiyorsa hasta demektir. Bir kedinin ben bir şey yemem moduna girmesi mümkün değil. Doğalarına aykırı. Ama bir kedi bir şey yemiyorsa gerçekten gerçekten dert etmek gerekiyor. Gerçekten dert etmek gerekiyor. Sen bir gel bakalım şöyle biraz dinlen. Sana arada bir şırıngayla şey de vereceğiz, tamam mı? Tamam. Aslan kızım benim. Aslan kızım benim. Dün taradım biraz. Eli yüzü düzeldi. Evet. Evet. Neyse, şimdi bir ara verelim. Bugün evdeyim. Bugün temizlik günüm. Şimdi yavaş yavaş temizliğe başlayalım.
Tekrar merhaba. Evet, kahvaltımızı yaptık. Bu arada uzun süredir anlatmak istediğim bir şeyi anlatıyorum. Bizim Miyamoto durmadan çorap toplayıp getiriyor. Durmadan çorap toplayıp getiriyor ve muhtemelen yavrularının yokluğunu yeni yeni hissetmeye başladı. Onun yarattığı bir psikoloji var. Yavrularına sesleniyor. Size şey getirdim, hediye getirdim diye. Gerçekten içler acısı bir durum. O zaman bakamamıştı. Bakamamasını da anlıyorum. Çok ama çok zayıflamıştı. 4 yavruya bakmak kolay değil. Ben ne kadar yiyecek olarak destek olmaya çalışsam da inanılmaz zayıflamıştı. Sütü yetmedi demek ki. Bir süre sonra yavrulara bakamadı. Dördü hayatını kaybetti birer birer. Evet, şimdi de yavrularına sesleniyor. Olmayan yavrularına sesleniyor. Ben size hediye getirdim diye. Dışarıdan toplayıp toplayıp çorap getiriyor. Muhtemelen <laughs> komşuların ipe astığı, ipten yere düşen ne varsa alıp geliyor. Evet. Enteresan. Gerçekten enteresan. Oy kızım, oy güzel kızım benim. Oy benim güzel kızım. Hayat ne kadar acı, ne kadar kötü sürprizlerle dolu. 4 tane yavrusunu kaybetti. Oh, hepsi de aslında tombik tombikti. İyi görünüyordu. Ama sütü yetmeyince birdenbire kesmek zorunda kaldı. Birer birer hepsi birkaç gün içerisinde, 2 gün içerisinde. 2 gün içerisinde 4 yavruyu kaybettik. Oh. Oy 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 oy. Bu arada Koko'yu da kaybedebiliriz. Bundan korkuyorum. Bir şey yemiyor. Önüne koyduğum tavuğu şöyle koklayıp çekiliyor. Hani yapmaması lazım tavuğu da. Tavuk yemezlerse ne verebilirim ben? Hadi ciğerden bıktılar. Bir ara ciğere bayılıyorlardı. Tavuk haşlamaya başladım. Haşladığım için mi sevmiyor acaba?
Evet. Bugün alışverişe çıktığımda somon alacağım ve aldığım tavuğu da sırf koku için kızartacağım. Bakalım kızarmış olarak yiyebilir mi? Haşladığım için mi yemiyor? Bunu bir deneyeceğiz. Evet. Neyse şöyle. Oh. Bugün yapacaklarımı düşünmek bile yoruyor beni. Aslında fazla bir işim yok. Yaklaşık 2 saat içerisinde temizliği hallederim. Ama düşüncesi bile yoruyor beni. Oh. Bebişler. Beni özlemiş bebişler. <laughs> Hava serin bugün. Etrafa yağmur yağıyor muhtemelen. Buraya yağmadı. Şehrin içerisine yağmadı. Ama yağmurun serinliği var. Ah. Kalk. Ay. Yağmurun serinliği var. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Bir yarım saat, bir saat daha kestirmek istiyorum. Gece fazla şey yapmadım. Rahat uyumadım diyelim. Sabahın 4'ünde 5'inde kalkarsam böyle geziliyorsun. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. Evet. Bugünlük burada bırakalım. Bebiş. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.